Hepinize merhaba ekstralar. Bugün sizlerle birlikte apartman yapacağız Mini World Creative Mod'da. Ap, e, apart e, önceki videomuzda polis karakolunu bitirmiştik biliyorsunuz. Şimdi burayı yapacağız. Arada bir durdurup hızlandıracağım videoyu. Ee, böyle bitireceğiz. Uzun sürmesini istemiyorum videonun. Bugün burayı bitirmeye çalışacağız. Üçüncü katını dört katlı yapacağım ben bu apartmanı. Şehir yapıyorum. Söylemiştim zaten önceki videolarda. Şöyle gece oluyor. Şimdi hızlandır, hızlan, hızlandıralım. Evet, azıcık evi yaptım, sonra gece olduğu için uyudum. Ee, şimdi evin oraya gideceğiz, apartmanın oraya gideceğiz yapmaya. Apartmanı bitirmek için. Ee, apartmanı şöyle gördüğünüz gibi ikinci bloğunu da bitirdim. Üçüncü bloğa geçtik. Şöyle şuraya iyice çıkın. Çatısını bitirince videomuz tabii bitmeyecek. Ee, çatıya yaklaştım. Çatısını bitirince daha iyi bir sürü aşaması var. Balkon falan. Onları da bitirince videomuz bitecek. Ee, çok uzun sürerse diye ya yavaşlatacağım ya da videoyu yarıda bitireceğim. Yarıda derken hani bitmeden ev bitireceğim. Öyle diyeyim. Şimdi şuraları yapalım. Şimdi şurayı yapalım. Ee, videolarda böyle sıkı e, yani bu videoya on like gelebilir. Gelsin zaten çünkü bayağı emek gösteriyorum. Böyle bazen videolar yarıda kesiliyor da bizden çok kaliteli bir uygulama olmadığı için yarıda kesiliyor videolarımız. Yeniden yüklüyor. Mesela bugün bu üçüncü video. İkisi biri yarıda kesildi, biri çek, çekilmeye başlayamadı. Garip bir oyun.
Dolayı bu yüzden e, yani bayağı emek istiyor videolar. O yüzden bu video on like gelsin. Abone olmayı unutmayın. Başladım. Çünkü bu yakınlarda hemen dislike'a oturdunuz ben. Like atmanıza gerek yok deyince. O yüzden başladım. Bu videoya on like gelirse bunun devamı gelecek. Yarın zaten video gelecek ama bunun Minecraft gelmeyebilir. on like gelmezse Minecraft gelmeyecek. Öyle diyeyim. Ne zaman bu video on like gelirse Minecraft o zaman gelecek. Konuşurken çatıya geçmişim yani. Ama evet, siz haklıyım da siz iyice saldınız, dislike atmayı. Yani like atmanıza gerek yok diyorum, siz dislike'a oturdunuz. Yani atıyorsunuz hep. O yüzden şuraları bitirelim. Yani videoda böyle mod bazen şarkı da ekliyorum biliyorsunuz. Ona rağmen bir dün dün çektiğim videoya bir dislike gelmiş, onu gördüm. Ee, yani dislike atmaya neden beğenmiyorsunuz, yorumlara yazın. Yanlışlarımı düzeltmek de istiyorum. Yanlışlarımı düzeltmek için yorumlara yazın yanlışımı. Neden beğenmediğinizi. Hatta size hatta Minecraft'ta sizin dediğiniz şeyleri yapacağım ama o, bu videoya on like gelsin. Mike, bir de yorumlara Minecraft bu Minecraft videolarında şehirde ne yapmamı isterseniz onu yazın. Ben de yapayım. Tabii on like gelince bir dahaki Minecraft video. Hemen şöyle dolduralım. Şurası bitti. Şimdi ışıklandırma yapacağız. Işık yapmak için şöyle dokuz tane delik açacağız bloklarda çatıda. Işığımız şu.
Yanımıza Kürşat geldi. Banyo yapmıştı. Şimdi geldi.
De, de hayımda derdik yok. Bayımda derdik var.
Gel Kürşat.
Derdik yok. Derdik yok.
Kürşat da burada şu an yanımda.
Onun telefonu getireceğim.
Sonra getirecek. Evet. Şimdi videodan sonra Kürşat seninle oynarız abi. Ee, her gün bir tane video gelmeye çalışacağım. Yani çekmeye. Bu video on like gelince başlayacağım. Sonra yirmi like falan çıkaracağım tabii ki. Ama hiçbir video on like gelmezse kanalı da bırakacağım. El, ama lütfen yani yorumlara yazın hatam ne? Neden dislike atıyorsunuz? Beğenmediğinizi anladım. Ama neden beğenmiyorsunuz?
Arkadaşlarıma aynı oyunda değiliz. O yüzden sizle konuşacağım ama şey oyun oynayacağım da savaş yapacağım.
O da Frag iki bin yirmi oynayacakmış.
Sonra ona girerim video bitince.
Hemen yapalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hemen şöyle yapalım. Çat, e, bu katın da çatısı bitince videoyu bırakırım.
Abim
yedi dakika oldu çünkü. Videoyu bırakırım derken bugünlük video biter.
Arkadaşlar ben gibi yerimde orada çıktı o da ninja.
Hemen şöyle dolduruyoruz. Ben düşünüyorum neden en dislike attığınızı, Kürşatsız video çektim birkaç gündür. O yüzden mi atıyorsunuz diye düşündüm. Ee, yorumlara yazın yani neden dislike atıyorsunuz, neden beğenmiyorsunuz. Yazın, o hatayı düzeltmeye çalışacağım.
Ben elle çirkin gözlü.
Hatta bu videonun yorumlarını hemen yazın.
Arkadaşlar bana bu çıktı. Bu birinde.
Ee, şimdi şuradaki çatıyı da bitirelim. Sonra videomuz bitecek. Ee, ben on like gelsin diyorum ama bu videoya, bu, bu videoya. Yani başka bir videoma atmayın. Bu videoya on like geldi. Ama benim her istediğim videoya bir dediğim kadar like gelmezse çekmiyorum. Yani yani ben şey Videoya on like gelirse bir daha Minecraft videosu gelecek dedim ya. Yani başka videoya on like atın da yani başka video on like atarsanız gelmeyecek ama bunu atmanız şart gelmesi için.
Hilesini vuruyor.
Şöyle az kaldı. O kadar az ki saniye kaldı.
Koruma ayarları arkadaşlar. Koruma. Koruma ayarları.
Ee, yarın da bir tane şarkıyla Red Bull dört oynayacağım. on like gelirse ama bugün he, bu videoya hemen yarın video gelir. Minecraft'ta.
Arkadaşlar ben başka oyun
Yani Creative Mode'un gelmesini istiyorsanız bu, bu şart.
oynuyorum.
Creative Mode gelmesini istemiyorsanız Minecraft'ta atmayın. Ama on like gelmezse bu videoya bir daha Minecraft çekmeyeceğim. Gelene kadar. Bitti, tamam. Şimdi doldurduk. Dışarıda benim evimin orada. Arabayı size göstereyim. Arabamı sürerken başlayalım. Yani bitirelim videomuzu. Polis merkezimiz burası. Yine buraya çok sıkışmış. Ölsün. Şu arabayı alayım ben gidip. Ya buraya bile giriyorlar ya. Ben şunu gidip yakalıyorum. Kaçmak için yer arıyor. Nereden giriyorlarsa. Yakında şehirde ben set çekeceğim. Set çekmemin nedeni ise zombiler. O yüzden çekeceğim. Neyse alayım arabamı. Ya da ben neden buraya gelip aldım ya? Aşağı in. Kapının önüne inelim. Tamam. Uçuyoruz.
Arkadaşlar.
Şuradan arabamızı alalım. Arabalar var ama oyunda değişik bir araba türü. Daha başka arabalar da var. Onları yapacağız ilerleyen zamanlarda.
Arkadaşlar.
Ee, şimdi o arabayı arıyorum. Ha, burada. Şu silahını oraya koyalım. Sonra değiştiririz zaten. Şuraya koyduk. Hemen gidiyor. O yüzden hızlıca atlamamız gerek.
Arayalım.
Ben abi koyduk.
Bu oyun gidiyoruz. Ben daha da hızlandırayım. Böyle gidebiliyorum arabayla.
Ya
Daha değişik yollar daha yapacağım.
abla
O değişik yollar yani e, apartmanın önüne kadar gidecek. Bunları satıyorum. dört seti elmasa kiralık. Her ay taşındığınızda almıyorum. Ama her ay ay onu almak zorundayım. Tamam. Videomuzun sonuna gelelim şu çatıda.
arkadaşlar.
Hemen. Yüzüme gösterebilseydim. Neyse. Ee, bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.